Efsane aktör Bruce Willis'in son zamanlarda sağlık sorunlarıyla mücadele ettiği ve afazi teşhisi koyulduğu ve bu hastalığın da bilişsel kabiliyetleri etkilediği belirtildi. Ünlü yıldızın ailesi tarafından yapılan ortak açıklama Bruce Willis'in hayranlarını oldukça üzdü. Ailesi bu gelişmenin sonucu olarak Bruce Willis'in onun için çok şey demek olan oyunculuk kariyerini bırakacağını duyurdu. Güçlü bir aile birliğiyle bu süreçten geçiyoruz ve hayranlarının da bunu bilmesini istedik. Çünkü onun sizler için ve sizlerin onun için ne demek olduğunu biliyoruz. Bruce'un her zaman söylediği gibi gününü gün et ve birlikte bunu yapmayı planlıyoruz. 1989 yapımı Mavi Ay dizisiyle canlandırdığı David karakteriyle dünya çapında tanınan Bruce Willis, birçok televizyon dizisinin yanı sıra Zor Ölüm gibi ses getiren aksiyon filmlerinde de rol almıştı. Afazi, beyindeki konuşma merkezlerinde meydana gelen bir hasar sonucunda konuşma, konuşulanı anlama, adlandırma, tekrarlama, okuma ve yazma gibi becerilerin kısmen ya da tamamen kaybıdır. Beyin damar hastalıkları, beyin kanamaları, beyin tümörleri, kafa travması, enfeksiyon hastalıkları gibi nedenlerle oluşur. Ayrıca bellek ve dikkat bozuklukları da eşlik edebilir. Afazi sonrası kişinin planlama, basit etkinlikleri yerine getirme, problem çözme ve karar verme becerileri de etkilenebilir.